RoTaMıZ uMuT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız ve yolculuğumuz aklımdaki kişinin en güncel duygu, düşünce ve gündemi üzerine olacak. Lütfen kişiye odaklanıp niyetlerinizi alın. Ben de kolektif adına zamansız zamana farkındalığı yüksek, şifası bol bir açılım olmasına niyet ediyorum. Ve kişinin enerjileriyle açılıma başlamak istiyorum. Toplu okumak istiyorum bu sefer. Kartlarımı seçip attı kendine anlaşmazlık ve çatışma, harekete geçme ve beklenti. Evet, aklınızdaki kişi liderlik özelliği olan bir kişi olabilir. İlişkide liderlik e, yapmış olabilir. E, empati yeteneğinden yoksun, sabit fikirli ve tek fikirli. Benim istediğim gibi, ben istersem, ben istiyorum tarzında ilişkiye yön veren kişi olabilir. İlişki hakkında yerine getirilmesi gereken sorumluluklarınız ve beklentileriniz yüzünden yine böyle empati yapmadan bencilce davrandığı için aranızda anlaşmazlık ve çatışma yaşanmış ve bu durumla ilgili de engeller çıkmış olabilir. Ölçüyü kaçırmış, size filtresiz davranmış, filtresiz laflar ve cümleler kullanmış olabilir ve belki de aşılması zor bir engel yaratmış olabilir aranızda. İlişkiye dair beklentileriniz vardır. Yapmasını istediğiniz sorumluluklar vardır. Bunları güzellikle halledebilmek için anlattığınızda hiç beklemediğiniz bir tavır almış olabilirsiniz. Devam edelim. Kısa bir açılımı yapacağım. Sadece klasik tarot kullanmayı düşünüyorum. Bakalım düşüncelerinde sizinle ilgili neler var?
Kupa altılısı, şeytan, kupa üçlüsü, kupa onlusu ve tılsım prensi. Harika geldi düşünceleri. Kişiyle kesinlikle aranızda ilahi bir bağ var arkadaşlar. Sistemsel, e, karşılaşmanız, yaşadığınız hiçbir şey tesadüf değil yani. Bu kişiyle e, çocukluk arkadaşı olabilirsiniz. Ya da geçmişten gelen bir ilişki olabilir. Yani e, bayağı kilometre yapmış bir ilişki olabilir. E, kişi sizi çok özlemiş. Sizin de onu özlediğini biliyor. İkiniz de birbirinizi çok özlemişsiniz. İkiniz de birbirinize çok bağımlısınız. Evet, biz engeller koyduk. Evet, aramızda anlaşmazlıklar ve çatışmalar yaşandı. Ben onun beklentilerine e, cevap veremedim. Sorumluluklarımı bilemedim. Ama kesinlikle biz tekrar bir araya geleceğiz diyor. Çünkü ilahi sistemin e, onayladığı bir aşk olduğunuzu biliyor. Bu konuda harekete geçip bir tamamlanma yaşayacağınızı söylüyor. Ama henüz değil. Henüz değil. Daha yavaş yavaş çaylak adımlarla şu arada birazcık sessiz kalmaya, iyice düşünüp sizin gözünüzü doyurucu bir hareketle gelmeyi düşünüyor. Ama kesinlikle merkezde de bakın Tılsım Prensi ve Kupa Üçlüsü çıktı. Kupa Üçlüsü nişan, düğün, çevrece bilinen, herkes tarafından onay gören bir ritüeldir. Onunla ilgili size bir e, teklifle gelebilir düşüncelerinde. Ya da e, gelmek istiyordur. Sizinle bir aile kurmak istiyordur. Bunu harekete geçirmek istiyordur. Tamamlanmak istiyor. Şu anda düşüncelerinde e, aklınızdaki kişinin bunlar var. Peki duygularında ne var? Düşünceleri gayet güzel. Kişinin bağımlılıkları olabilir. Kişi size karşı sorumluluklarını yerine getirmemiş ama bağımlı olduğu şeyleri hiç aksatmıyor ve bununla ilgili de sizin canınızı sıkan olaylar yaşanmış olabilir. Ama dediğim gibi birbirinize takıntılısınız. Zincirle bağlanmışsınız. Çünkü sistemin onayladığı bir ilişkiniz var.
Size karşı duyguları nedir? Aman Allah'ım, yine bir pişmanlık çalıştırıyor. Tılsım Kralı, Güneş. Bakın kupa onlusunun altına tılsım onlusunu verdi ve yıldızı verdi. Yok daha neler yani. Zaten e, bilmiyorum farkında mısınız? Uzun zamandır baktığımızda duygu ve düşüncelerde her şey mükemmel ama iş, davranışa ve eyleme gelince bir basiretsizlik var. Kişi size karşı pişmanlık içerisinde. Evet, ben belki onun istediği şeyleri yerine getiremedim. İlişkime sahip çıkamadım. İlişkime hep e, sonraya attım. Önceliği hep işime, kariyerime, dünyevi işlere, e, farklı konulara verdim. Önceliğimi başka şeylere verdim. Onunla ilgilenemedim diye bir pişmanlık yaşıyor. Ama bakın üç tane tamamlanma kartı peş peşe güneşi verdi. Ee, sizinle maddi manevi her şekilde beraber kenetleneceğiniz bir e, aile ve tamamlanma kur- kurmak istiyor. Bu ne olabilir? Yani evlilik olmasa bile ilişkinizde ciddi, her şekilde yanınızda olan, size sahip çıkan, arkanızda duran, en kötü gününüzde, en iyi gününüzde hep yanınızda olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bu döngünün bitmesini, artık tekrar o şansı ona vermenizi istiyor. Ama dediğim gibi bu kişi çok ketum. Yani e, egolu. Baştan aşağı egolu bir insan. Mesela siz sorun çözmeye çalıştıkça kişinin kendi hayatı içinde maddi odaklı olması, işte dünyevi davranması, size ayıramadığı zamanı, önceliği ya da değeri maddi ve manevi sorumluluğu başka durum ve kişilere harcıyor olabilir. İşte size gelince de işte e, maalesef lider ya, egoluya hayt yapıyor olabilir. Yani ben istersem. Ben istersem seninle ilgilenirim. Ben istersem senin yanına gelebilirim. Ben istersem yaparım gibi lider e, özelliği taşıyan bir şey yapmış. Peki siz ne yapmışsınız? Kişiye öz sevgi ile yaklaşmışsınız. Öz sevgi nedir? Karşılıksız, çıkarsız ve menfaatsiz. Evet, eylemine, gündemine bakalım kişinin.
Kupa yedilisi, ermiş, kupa beşlisi, kupa sekizlisi ve araba kartlarını verdi. Şu anda kendini dinlediği bir dönemde. Geçmişe bakıp pişmanlık çalıştırıyor. Keşke yapmasaydım, keşke kırmasaydım, keşke e, kendime işte hakim olsaydım ya da güzellikle anlatabilseydim diye e, bir farkındalığı var. Burada severek bir ayrılış, severek bir bitiş var arkadaşlar. Her iki tarafta aslında aşktan, sevgiden yana hiçbir anlaşamamazlık yok. Karşılıklı çatışmadan, iletişim sorunundan ötürü bir ayrılma var. Her iki tarafta kendi yolunu çizmiş ve hayatının direksiyonuna geçmiş. Kişi seçimler arasında kalmış. Ne yapabilirim? Yani nasıl bir yol sergileyebilirim? Nasıl hareket edebilirim? Ya da kendi dünyadaki zevklerinin peşine gitmiş. Bakın kaç tane kupa var, görüyor musunuz burada? yedi tane kupa. Her birinin içinde farklı bir şey var. Ve kafa karışıklığı yaşıyor şu anda. Allak bullak, neyi seçeceğini, neye hareket edeceğini bilemiyor kişi. Onun kafa karışıklığı yüzünden ne yapmış? Ee, şu anda dinlenmede, geçmişe yönelik pişmanlık çalıştırmada ve seve seve bir terk edişin e, arifesinde diyelim. Yani seve seve terk ettim. Bakın harekete geçme ve hayatın direksiyonuna geçme çıktı. Gördüğünüz gibi kararını verecek, kafa karışıklığından çıkıp ve yönünü size doğru çevirecek diye düşünüyorum. Şimdi olası gelecek de yapacağım. Arabaya binmiş, ne istediğini bilen, kontrolü eline almış bir e, aklınızdaki kişi var ve harekete geçmek isteyen. Olası geleceğe bakalım. Neler bekliyor sizi olası gelecekte bu kişiyle? Adalet, denge, wow. Ne kadar majör kart geldi. Arkadaşlar enerji fışkırıyor şu anda bu açılımda. Enerji fışkırıyor. Kupa kralı, kupa prensi, Ve kupa ası, inanamıyorum. Böyle bir açılım yok diyorum yani. Evet, hak yerini bulacak. Adil olan ne varsa, yani ilahi adalet de yerine gelecek arkadaşlar. Aranızdaki dengesizlikler hepsi e, dengelenecek. Hepsi bir kıvama gelecek. Çünkü artık bir şeyleri kabul etmeyeceğinizin, sizi sakinleştirmesi gerektiğinin ve beklentilerinizin farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Bunların hepsini yerine getireceğini, çünkü sizi çok sevdiğini söylüyor. Bakın kupa kralı. Duyguları ayyuka çıkmıştır. Kıskançlık da çalıştırır ama o da duygularını maalesef tılsım kralı gibi kesinlikle söyleyemez. Bu kişi kupa kralı ve kupa prensi. Kesinlikle size karşı müthiş duyguları ve hisleri var. Bunların önüne geçemeyecek. Ne kadar reddetse, ne kadar işte hayır ben yaparım arkadaş, hiçbir şey olmaz dese de kesinlikle olmayacak ve yeni bir başlangıcınız olacak. Mutlu mesut. İlahi adaletin yerine geldi. Siz sevgili e, dişillerin, yani kişilerin e, kesinlikle e, dengede kaldı, adil olunduğu bir ilişki kesinlikle kişiyle yaşayacaksınız. Bu kişiyle yaşayacaksınız arkadaşlar. Mükemmel bir açılımdı. Son kez bir de bakalım destekleyecek mi? Şu destemden çekmek istiyorum. Bakalım yanınızda olsa size ne söylemek isterdi dedim. Yine attı kendine. Mutsuzum. Şu anda kişi mutsuz. Neden? Çünkü anlaşamamazlık, çatışma var arada. Engel var çünkü. Kişi sizi engellemiş olabilir. Siz kişiyi engellemiş olabilirsiniz. Ya da aranızda cidden bir daha bir araya gelemeyecek kadar engel çıktığını düşünebilirsiniz. Büyük bir kaos yaşamış olabilirsiniz. Seni çok özlüyorum. Bakın burada da çıktı değil mi? Özlem çıktı. Kişi sizi çok özlemiş ama işin garibi siz de kişiyi çok özlemişsiniz. Bakın burada karşılıklı özlem vardır. Tek taraflı değil yani. Mutsuz ve özlemini dile getirdi. Başka ne söylemek istermiş?
Seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim diyor. Artık e, dişiler e, gerisi size kalmış, sizi bekleyeceğinizi söylüyor. Yani ben gelemesem, egomu yenemesem, liderlik duygumu yenip e, duygularımı bastırıp sana gelemesem de sen gel bana diyor. Bilmiyorum artık bunu yapar mısınız? Ben olsam asla öyle bir şey yapmam. Arınmak istiyorum ama korkularım da var diyor. Mesela neden arınmak istiyor? Mesela bu duygulardan, bu kötü enerjilerden arınmak istiyordur. Tümüyle size gelmek istiyordur. Ama bundan yana da korkularının olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet. Sonuç itibariyle aranızda ilişkiyle beraber, ilişkide kişinin almadığı sorumluluktan kaynaklı bir anlaşmazlık çıkıyor. Neden almıyor? Çünkü dünyevi işlere daha odaklı. Çünkü önceliği siz değilsiniz. Çünkü kişilere ve konulara e, ayırmış kendini. Bu yüzden aranızda anlaşmazlıklar e, geçmiş ama merak etmeyin, adalet yerini buluyor. Dengeler oturuyor. Kişi tüm duygusallığıyla, tüm sevgisiyle size geliyor arkadaşlar olası gelecekte. Ne diyoruz? Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyoruz. Benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.